Ay. Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir giriş oldu bu? <laughs> Tamam, bugün sizinle birlikte oda turu çekiyorum. <laughs> Şimdi ilk öncelik ile burada koltuğum var. Biliyorsunuzdur, başım döndü diye oturuyorum. Şöyle bir tane koltuğum var. Kalkalım ben. Böyle bir tane koltuğum var. Burada bir yatağım var. Böyle bir. Bu çıkartmalar yaratıcılığı ile sergilenmiştir. Hatta bunu niye yapıştırdım diyor iseniz, kaplanlara aslanlar <laughs> çok yakışır. Benim de aslan burcuyum. Ne gülecek bir şey yok. Tamam. Daha sonra burası yatağım işte. Yatağım. Tamam. Şimdi burada bir Barbie'm var. Buraya hiç geçmek istemem. Burada mini çok güzel şeyler var. Bunu yapmaya çalıştım, olmadı. <laughs> Daha 260'lık şey yapamıyorum. Mesela burada Monopoly var. Böyle bir Monopoly. Burada ters şey ama zıp zıp böcekler var. <laughs> Ay, ezberledim. Mega Party seti var. Bir şey oynarız. İngilizce öğreniyorum var. Bu niye var bilmiyorum. Tombala var ve Junior Scrabble Junior var. Scrabble Junior. Burada böyle işte böyle var. <laughs> Var. Tamam. Şimdi burada kitaplarım var. Şöyle göstereyim. Burada kitaplarım var. Şimdi kitaplarım var. Burada bir sandalyem var. İdeal boy. Şöyle oturuyorum. Görüyorsunuz. Tamam. Şimdi burada kalemlerim var. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim. Şimdi kalem burası <laughs> çok karışık. İşte burada bir şey var. Böyle bir bu zaten hep vardı. <laughs> Böyle bir nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Masa var. Yani masa var. Burada bir koltuğumuz var. Şurada makyaj malzemelerim var. Oraya ayrıca geçeceğim. Burada koltuğum var, gördüğünüz az önce. Burada Barbie'ye geçiyorum. Burada şey var. İşte böyle bir şey. Neydi öyle bir şey işte. <laughs> At şeyi. Kostümü öyle bir şey. Kostümü değil de prenses atın üstüne biniyor öyle bir şey. Burada zaten gördünüz az önce. Buraya çok güzel sanat eserlerim var. Şuradaki anım çok güzel.
Bir dakika. Ah ah, ayağım sıkıştı. Ah, sandalye ayağım sıkıştı. Allah. Tamam. Bakın. Bu ben. Şu büyük olan. Şu da kardeşim. <laughs> Kardeşim Deniz. <laughs> Size bir şey göstereceğim. Kardeşim bu yaşında benim odamı devralmaya çalışıyor burada da. Ay minicik var. <laughs> Kızı var burada. Neyse, bunu göstermeyeceğim. Belki kendisi ister. <laughs> Tamam, buradan sanat eserlerimi göstereceğim. Bu benim tamamen sanatım. Burada arkadaşımın <laughs> bir bebeği, burada kalpler var. Aslında bunu buraya yapıştırmıştım. Bunu <coughs> yapıştırmıştım. <laughs> Bu ikisi de benim tamamen sanat eserim, böyle açarken Allah açarken şöyle görüyorsunuz, benim sanat eserim yani. Benim sanat eserim. Burada da benim sanat eserim var. Böyle pijama falan. Burada çantalar var. Orayı düzenlemeyi düşünüyorum. <laughs> Tamam. Burada zaten böyle. Ben niye sandalyedeyim şu an? Bakın sandalyedeyim. Sandalyedeyim. Tamam, şimdi o çekmeceleri merak etmişsinizdir diye şey yapıyorum ve açıyorum. Din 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 din. Bunun özel videosunu çekmedim. Dın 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 dın. Popitleri çok merak ediyorsunuz ama size popit. <laughs> Popitlerim. Şimdi kısaca hemen hepinize göstereyim. Hepinize kısaca göstermek istiyorum ama kısa olmayacak, biliyorum. Biliyorum. <laughs> Tamam. Böyle bir squishy. <laughs> Tamam. Burada bütün hepsini göstermem imkansız gibi bir şey. Eğer videomun 5 dakika olmasını istiyorsan. Oldu şu an. Neyse. Şimdi böyle bir popitim var. Görmüyorsunuz. Kalpliği kaybettim. <laughs> Kardeşim aldı ama o arabada kaldı. Bu kare böyle. Dırınt, dırırırırırırınt, dırınt, dı. Bezelye var. Mojmojum da vardı. Şu an aşağıda kaldı. Onu getiremedim. Böyle bakın. Change, color change bir. Zaten hepsi color change de neyse bu. Hayır, hepsi değil, değil de ahtapotların hepsi color change. Ay midem bulandı falan. Bunu geçiyorum. Burada kendi yaptığım bir squishy var. Bunun anısı var. Çok güzel. Arkadaşlarımla yapmıştım bunu ben.
<gasps> Kardeşim uyuyor. Uyandıysa benim sorunum, ben uyuyacağım. Bakın. Simple Dimple Marsh. Simple Dimple Pop It's Crazy. Pop It's Crazy. Bakın bu bayağı bir eski. Ben 2019'da yaptım bunu. 2021'deyiz bakın. 2 yıl geçmiş aradan. Şimdi en güzel en son saklıyorum. Yani en son aldığım en güzelliğini. Burada bir stres şeyi var. Bunu ben kendim yaptım. Nasıl oldu? Bakın ilk içinde böyle bir slime vardı. Bunu çıkarttım. Çok güzel. Bu çok güzel ama bakın. Şöyle yapıyorum, hemen yerine geliyor. Bakın içinde de muz parçaları var falan. Ama gerçek parça değil. Anısı çok büyük benim için. O kadar çok ağlamıştım. Bunu söylesem mi bilmiyorum. Benim kuzenim gelmişti. Makasla kesmişti. <laughs> İsmini vermeyeceğim. Daha sonra bana bunu aldılar. Ve bir tane daha güzel bir şey aldılar. Unicorn. Çakıl. <laughs> Tamam, böyle bir unicornumuz var. Konudan konuya nasıl bağlıyorum? Sabah oldu acaba? Açsam mı ben de? Yok, açayım. Yok. Şimdi açasım yok. Bundan bir tane daha var. Aşağıda. Hepsi aşağıda. Biliyorsunuz benim iki odam var. Ben dışarıda tadilat oluyor ama bizim ev değil. Ama bizim evde de olacak. Tamam. Uy. Bunlar tanesi 7 lira galiba. Değmez. <laughs> Tamam. Daha sonra böyle var. Getiremedim. Tabii de bu şey değil. Bu şey. <laughs> Bunun bir parçası. Ben bunu figür olarak kullanıyorum ama ses çok kötü. Tamam. Bunu görmüşsünüzdür zaten. Şimdi bunu böyle kullanıyorum bir. Bu hala soğuk çünkü soğuk bir odada kaldı. Dil. Bakın dil. Daha sonra kulak var içerisinde. Kulak. Kulak. Göremiyor olabilirsiniz ama burada bir kulak var. Burun var. Burun. Burun. Ay, burun çok kötü gözüküyor. Tamam. Bunların şeyi değildi. Ben bunu nereden almıştım? Şaşıracaksınız bakın. Migros'tan aldım. <laughs> Nasıl aldığımı merak ederseniz çok güzel bir şeyi var. Anısı var. İlk önce ben gittim baktım. Sevdim dedim. Ben gözümden çıkan aldım. Siz herhangi bir şeyden alabilirsiniz ama satılmıyor şu an. Çünkü bayağı bir eski aldık. 2019'dan falan. 2000, yani ben daha 6 yaşındayım. 6 yaşında değilim pardon.
Yırtılmıştı bu. O yüzden ben bunu çıkarttım. Bakın çok güzel ama. Aslında bu böyle sıkıyor. Götünde de bu var ama ben böyle sıkıyorum. Tamam. Şimdi oyun küpüm var. Bir de böyle koptu ya. <laughs> Tamam. Böyle bir oyun küpüm var. Ben bunu hiç sevmiyorum. Buraya keçeli kalemle böyle bir şey yazabiliriz. Yazalım mı? Like at. Like at lütfen. Like at. Like. Bakın silmem için böyle bir şey de var. Böyle bir şey. Bu bir şeyden çıktı, bir şeyden çıktı, bir şeyden. Bunun da çok güzel bir anısı var. Her şeyin güzel bir anısı var. Mesela ben ilk başta gösterdiğim bunu bir arkadaşımla yaptım. Kankiştom. Kankiştom. <laughs> Işık çok kötü ya. Biraz fazladan ışık olsaymış iyiymiş ha. Ne olmuş buna? Bakın şimdi. Bu da çok şey. Sok. Ben fidget şeyine mi geldim yoksa fidget tanıtmaya mı geldim? Oda turuna mı geldim belli. Ben niye nasıl geliyorum? Siz geliyorsunuz falan. Burada bir ahtapot var. Bakın yeşil oluyor. Ama bu çok dandik. Daha sonra burada bir oyun küpüm var şöyle. Bu zaten McDonald's'ta çıkıyor biliyorsunuzdur. Çözdüm mü? Çözdüm. <laughs> Neyse. Bunun kötü bir anısı var yani. Hala arkadaşımı seviyorum ama yani kötü davrandığı için bana bunu atmayı düşünüyorum. Avocado Mexico. Bu kimin belli değil. Çünkü arkadaşımda da bu var. Ay. Ve ben Oscar kaçırmış. Gelmiş. Ben bahçeden buldum bunu aldım. Temizledim. Sanki bir şeymiş gibi. Hani ben bu kediyi kurtardım falan. Havaya egolu konuşuyorum falan. İşte o Oscar'ın bana bir hediyesi oldu ama arkadaşımın geri verecek. Yani arkadaşımın yoksa bunlar da arkadaşım da var çünkü. Slay'mi? Bunu oynamayı düşünmüyorum. Çok güzel. Bu da çok soğuk. Ay. Ama ben bunu yeşile boyadım. Ve bu yumurta şeklinde böyle diye şey yapıyorsun. Çürük yumurta çıkıyor ya. <laughs> Tamam. Göstermediğim çok mini bir popit var. Kelebekli.
Böyle bir anahtarlık. Bunu da bir arkadaşımla change ettik. Trade. Ya ben niye böyle ego konuşuyorum ha? Neyse. Öyle bir şey var. Hızlı olmaya çalışan ve hızlı olamayan çocuk. <laughs> Neyse. En güzelini sona saklayacağım dedim. Daha bir sürü var ama ne yapacağım? 12 dakika mı? Neyse 12 dakika sonuçta olsun bana ne? Ah, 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 ah. Bunun sesi benim çok hoşuma gidiyor. En güzelini sona saklayacağım dedim. Başka gösteremem. Öbür videosu çekeceğim çünkü 13 dakika olmuş, bu ne? Hobbit kalem kutusu var bende. <laughs> Bilmeyenleriniz için göstereyim dedim. Şöyle içine at var. At binmeye gideceğim bugün. Hani gideceğim değil, benim kursum var. Pijamayla <laughs> mı gitsem? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Gerek yok, tamam şu an. Gerek yok. Şimdi getirme. Şimdi getirme. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ismimi vermek istemediğim bir kişi geldi. Yani bizim evdeydi. O getirdi. Kahvaltı yapacağım şimdi biraz sonra. Tamam. İçinde bu karakterimizi tanıyorsunuzdur. Bunu da tanıyorsunuzdur. Bunu da tanıyorsunuzdur. Bakın iki tane aynısı var. Bunu da tanıyorsunuzdur. İki tane var. Bunu tanıyorsunuzdur inşallah. Bunu tanımıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunu da tanımıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunu tanıyanlarımız var. Şimdi bunu da tanıyorsunuzdur. <laughs> Neyse bu kadar. Şimdi sesini dinletmek istiyorum. Bir dakika. Burası değil, öbür tarafı şey yapacağım. Öbür tarafı daha iyi. Bir dakika. <laughs> Nasıl ya? Biraz garip bir ses çıkıyor ama olsun. Burada da böyle şey var. Hani Dungeon Monkey mi öyle bir şey. O bir şarkının ismi ya. Ne oluyor sana? Ne oluyor? Neyse. Şimdi ya kapansana. Ha, tamam kapandı.
Garip bir tadı var. Sütün tadı garip. Şimdi burayı açıyorum. Burayı çıkartıp göstermeyeceğim. Burada Apple'lar falan var. Ben tabletimden çektiğim için şu an. Tabletimden çekmek zorunda kaldım. Kameram yok. Kameram yok. <laughs> Böyle bir telefonum var. Böyle bir telefon böyle böyle. Böyle böyle. <laughs> Böyle bir telefonum var. Şifresini göremezsiniz. Bir dakika bakın. Bakın şifresini göremezsiniz. Çünkü yüzümü tarayacak. Bir dakika taramadı. Tamam bir dakika. Taramadığı için şifreme giriyorum. Neyseciğime böyle telefonum var. Özel bilgilerini asla vermem. <laughs> Niye vereyim ki size? Arkadaşlar güvenmediğimden değil. Belki başka bir insan. Neyse. Burada böyle var. Bir de kalem, iPad kalemim var böyle. Buraya göstermeyeceğim. Şöyle biraz fazla gösterebilirim. Burada fotoğraflarım var. Burası dağınık biraz. Dağınık demeyeyim mi? İşte öyle. Bir tane kupam var. Onu asla göstermeyeceğim. Burada yedek suyum var. Bunu göster. <laughs> Yedek su çok kötü. Burada var. Burada bir çiçek var. Çok güzel. Mis gibi koku yayıyor odaya. Burada kırtasiye eşyalarım var. Kırtasiye eşyalarıma çok önem veriyorum. Çok önem veriyorum. Buraya okumayın. <laughs> Neyse. Dünya küresi var. Şu an nerede olduğumuzu hiç gösteremeyeceğim. Tamam <laughs> gitti. Tamam. Şimdi burası çok önemli bir konu. Kadınlar için. Şimdi ben sizinle birlikte bir makyaj yapmak istiyorum. Kaç tane spreyim var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane spreyim var. <laughs> 2 tane de saçıma sürebileceğim bir şey var ama yüzüme sürüyorum ben. Neyse. 3 tane fırçam var. Tamam. 4 tane sayılır. Neyse. Şimdi ben buna süreceğim. Aa, bir tane daha varmış fırça. <laughs> Bakın. Life hack. Bir dakika. Evet, tamam çıktı. Bir dakika. Tamam. Tamam yine bir tane daha geldi. Daha gelmedi ama olsun. Şimdi size <gasps> bu görüntüye şahit olmak istemezdim. Burada kitaplarım falan var. Göstereceğim onu. Aa, ne yapacağım ben şimdi? Peçete yok ki. Neyse sildim gece. Tamam. Ay ne kadar kokuş gözüktü. Tamam. Şimdi el kremimizi sürüyoruz.
Bu elimizi rahatlatıyor. Bir dakika, bitti mi? <gasps> Bitti. Tabii ki de bitmedi ve ben bunu çok seviyorum. Çok güzel bir anısı var benim için. Kaç yıldır anısı var. Kaç yıldır demeyeyim de. Alan kişinin bana kaç yıldır. Belki söylememi istemez ama Serman abi. <laughs> Tamam, şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Tamam, ben uyuyorum. Şaka yaptım, geçmeyin. <laughs> Tamam. Şimdi kolonyamızdan sıkıyoruz. Hadi bakım yapalım. Tamam. Şimdi köpüğümüzden sıkıyoruz. Sıkalım. Çok kötü bir ses çıkartıyor ama güzel bir sonuç bırakıyor yani. Ben şu an karşıya bakıyorum. Orada ne yapıyorlar? Hayır, ne yapıyorlar? Bir dakika, bir adam çatının üstüne çıkmış. Bir şeyler yapıyor ama ne biliyorum işte. Saçma saçma atıyor işte. <laughs> Burada ne yazıyor üstünde bilmiyorum. <laughs> Geldiğimden beri okumadım. Şimdi bunu sürmeyeceğim. <laughs> Ne olduğunuzu görmesin. Böyle bir şey var. Bir dakika. Bakın. Hiçbir fark olmuyor derken. Çok güzel gözükmüyor mu şöyle? Gözükmüyor. Aa, dudağım çatlamış. <laughs> Onun için bir çözüm bulmamız lazım. Dudağım çatlamış. Tamam, birazcık uzaydan gelen pırt kafalar. <laughs> Niye bunu okumak istiyorum ki? Money. Mahne, işte öyle bir şey yazmış. Uzaydan gelen pırt kafalar. Pırt pırt pırt. <gasps> Bu ne? Annemin okudu. Biz annemle bazen okuyoruz. Bazen annemin şöyle bir kitabı var. Kısaca göstereyim kısaca. Yalnızca yavaşladığında görebileceğin şeyler pardon. Şimdi biraz elimizi dezenfektan ediyoruz. Ah, çok kötü oldu.
Of, hala sıkıyorum. Tamam, bir de şöyle bir şeyim var. Selin, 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 Sıla, Sıla, Selin. Elimi dezenfekte etmek ne kadar güzel bir şey. Bunu fark ediyorum. Oh my goodness. <laughs> Oh my goodness. Tamam. Bunları sıkacağım. Göbek dağıtırım. Salçayla göbek dağıtırım. Diye İnşallah bu videoyu öğretmenim izlemiyordur. Gerçekten rezil olurum. Kesin dislike gelmesin ama ya. Gelirse neyse, boş verin. Öğretmenlerimi izliyorsanız terbiyeleriniz boşuna gitti. <laughs> Verdiğiniz zarafet öğretmenlerim falan. Ama ben de hala onlar var mesela. Good morning diyorduk. <laughs> Tındır ışık tındırdığına. Benim konuşmayı öğrenmem ne zaman şey olacak, gerçekleşecek? Şimdi ben çok yok. Bir dakika, ben çöp alıp geliyorum. Hatta şöyle. Tamamen geldim. O kadar kolaydı ki benim için. Şimdi tavuklarımı göstereceğim. İnşallah, inşallah ve inşallah. İnşallah, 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 inşallah. Amin. Şey, çıldırmazsınız. Derim, derim, deri, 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 deri. Bir şey dolusu var. Bir de bunun içinde var. Bunu açmaya çalışacağım şimdi. Açmaya çalışacağım da. Böyle bir şey var. Böyle var. Bakın böyle. Şöyle böyle şey var. Şöyle. Şöyle. Neyse. Bu da bir kermesi bir şey. Böyle bir şey. Hayır, kermesi lavlı bir şey. Lavlı bir şey. Lavlı. İngilizce'de ne oluyordu ya? Tamam, neyse, boş ver siz. Kanalıma abone. <laughs> Sesim nasıl çıktı öyle? Uzaydan gelen pırklar. Pırklar. Aa, yazık bana. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 23 dakika sürmüş. Bay bay. Like atın, like. Like.